Dünyaca ünlü Forbes dergisi, herkesin mutlaka tüketmesi gereken dünyanın en sağlıklı 10 yiyeceğini açıkladı. Bunlar sürekli mutfağınızda bulundurabileceğiniz ürünler. Hatta bazılarını çantanızda taşıyıp gün içerisinde iş yerinde, yolda, okulda tüketebilirsiniz bile. İşte o 10 mucize yiyecek. Fındık ve fıstık. Her gün için 25 gramlık badem, ceviz, fıstık, fındık yeterli. Haftada 5 kez tüketmek kalp krizi ve kalp hastalığı riskini %30 ila 50 arasında azaltıyor. Süt. Vitamin, mineral ve yararlı bakteriler bakımından zengin olan süt, kanserle savaşan CLA asidini de içeriyor. Somon. En iyi anti-aging gıdası. İçerdiği omega 3 beyni ve kalbi koruyor. Ruh halini dengeliyor ve kan şekerini düzenliyor. Kırmızı et. İşlemden geçirilmemiş kırmızı et, omega 3 bakımından oldukça zengin. Makul miktarda tüketildiğinde kanserden koruyor. Protein ve B12 vitamin kaynağı. Brokoli. Tüm kanser risklerini azaltıyor. Mineral ve vitamin oranları da çok yüksek. Ayrıca vücudu toksinlerden arındıran kimyasallara sahip. Yumurta. Yumurta doğanın en kusursuz yiyeceği olarak tanımlanıyor. Protein bakımından zengin ama kalorisi düşük. Beyni koruyor ve göz sağlığını güçlendiriyor. Yaban mersini. Yaban mersini kanserden koruyan antioksidanlar içeriyor ve hafızayı güçlü kılıyor. Ayrıca lif bakımından zengin olan bir yiyecek. Nar. Nar, antioksidan bakımından zengin. Kan basıncını dengeliyor, damarları koruyor ve tümörlerin büyümesini engelliyor. Elma. Elma akciğer kanseri, astım ve diyabete karşı koruyor. Kemik güçlendiren K vitamini içeriyor. Yemeklerden 30 dakika önce tüketildiğinde iştahı bastırmaya yardımcı oluyor. Fasulye. Fasulye kiloyu dengeliyor, kan şekerini düzenliyor. Kolon kanseri ve kalp hastalığından koruyor. Günlük tavsiye edilen lif miktarı 25 ve 38 gram. Bir fincan fasulye ise 11 ila 17 gram lif içeriyor. İşte hayatımızda sürekli yer vermemiz gereken 10 yiyecek. Şimdiden afiyet olsun.